Dört Yapraklı Yonca projesi ile farklı oyunlar oynamayı öğrendim. Çeşitli deneyler yaparak çok eğlendim. Proje sayesinde annem ve babamla keyifli dakikalar geçirdik. Projede bana yer verdiği için öğretmenime çok teşekkür ederim.
Yapraklı yoncayla hayatımız renklendi. Ders yaparken eğlendik, mektup yazmayı öğrendik. Bu projeyle dostluk sevgimiz arttı. İnsanlar yonca olsaydı dört yapraklı yonca sen olurdun öğretmenim.
Dört yapraklı yonca sayesinde ailece etkinlikler yapabilme fırsatı bulduk. Eğitici ve eğlenceli vakitler geçirdik. İnterneti nasıl kullanmam gerektiğini öğrendim. Emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Bu proje sayesinde pandemi dönemini sıkılmadan geçirdim. Ailem ile birlikte ortak çalışabilme imkanı buldum. Beni bilgilendirerek eğlendiren bu projede emeği geçenlere teşekkür ederim.